Yanan ateşle Yesi'den dünyaya bakar gibisin. Maziden atiye doğan güneşle kalplere üç hilal takar gibisin. Hedefe yürürken bir ülkü gerek. Hak yolda yürürken coşmalı yürek. Hiç yorulmam ben bu yolda diyerek dağları eriten yiğit gibisin. Yiğidin destanı tarihten akar. Gönlü Yunus gibi sevgiyle bakar. Duygular coşunca bir türkü yakar. Bayrakta hilale yıldız gibisin. Kutlu sevdalar var senin dilinde. Peygamber sevgisi her an içinde. Ecdadın kanı var vatan üstünde. Tarihi yeniden yazar gibisin. Sen ki dün asildin, bugün de öyle. İstiklal Marşı'nı gururla söyle. Şu heda fışkıran toprak diliyle Kafkaslardan esen yeller gibisin. Kafkaslardan esen yeller gibisin. Umarım beğenmişsinizdir.